Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rope Hero vice town'un bir oynuyoruz. Ee, para vermeden alınabilecek en hızlı motor ve arabayı sizlere göstereceğim. Şimdi önce arabadan mı başlasak, motordan mı? Ee, bence arabadan başlayalım da şöyle ilk önce o kırmızı aracı bulmam lazım. Veya motordan başlarız, hangisi karşımıza çıkarsa. Şöyle bu araç... Ha şurada bak, aracı gördüm, tamam gördüm gördüm gördüm. Hızlıca ona yetişmem lazım, yoksa kaçabilir. Koş hadi hızlan. Bak buralarda bir yerde olması lazım. Ben diğereye çarptım. Neyse sorun değil arkadaşlar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Ya video like atın, kanala abone olun. Ee, gitti ya o. Yakalayamadım onu. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle arayalım işte yollarda falan bir bakalım. Bu turunculu olmaz. Bu turunculu fazla hızlı bir araç değil. Aslında bu şu anda kullandığım Covid on dokuz aracı da iyi, hızlı da. Ama böyle kötü duruyor ya bence. Ve şöyle sağ sola götürmek çok zor. Hemen drift atıyor. Lan yıl iki bin yirmi dörtteyiz, hala Covid on dokuz yazıyor arabanın üstünde. iki bin yirmide çıkmıştı. Aradan dört yıl geçmiş. Neyse ee, aramaya devam edelim biz arkadaşlar. Yolda artık ya normalde her zaman karşıma çıkar. Şimdi karşıma çıkmıyor. Neyse arkadaşlar illa buluruz. Ben keserim zaten videoların bir kısmını falan. Hepsini izlemezsiniz. Veya zaten ben keserim böyle aradığım kısımları falan. Arkadaşlar arabayı ararken motoru buldum. Hızlıca şu motoru bir güzel gasp edelim. Şöyle arabayı düşürdüm. En hızlı motoru alıyoruz şimdi. Alalım hızlıca. Ve aldım, tamam. Gidebiliriz. Ne tarafa doğru gidelim? Ee, gelin bu motoru size göstereyim. Bakın arkadaşlar, para ödemeden böyle benim gibi gasp ederek en hızlı alabileceğiniz motorlardan bir tanesidir. Şöyle bir tane düz bir yere geçeyim ben. Burası düz mü? Gelin şu sağ taraftan ilerleyelim. Şu şarkıyı da kapatayım, çok kötü. He tamam. Lan. He tamam, ilerliyoruz. Bakın arkadaşlar böyle hızlanabiliyoruz da. Ben aslında şöyle yükseltebilsem yükseltirim de. Yani hızlanma şeyini falan. Bakın ön kaldırıyorum. Yeah. Fotoğraf çekebilseydim güzel olurdu da çekemem öyleyken.
Neyse gelin bir parkura gidelim. Yolda bulursak kırmızılı arabayı ona da bineriz. O yanımızdan geçen değil. Böyle pembemsi, böyle kırmızıyla pembe arası gibi bir şey. Daha çok kırmızı gibi duruyor ama bence. Şöyle köprü diğer tarafta kalıyor galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Ha bak. Ee, dediğim araç bu arkadaşlar. Çok hızlı bir araçtır kendisi. Ee, belki alırız onu da. Şöyle ben onu... Aa, motoru çok kısa süre kullandık. Biraz daha motorla kullanalım. Veya şu kırmızı aracı bulmak çok zor oluyor. İlk önce kırmızı aracı alayım ben. Yanıma çekip... Ah be, polis gördü, ne yapacağım? Neyse düzelmiyor bu da. Lan keşke polisin üstüne düşeydi şu araba. Polis bey önüme girdi. Benim hiçbir suçum yoktu. Hop fırlattım. Hızlıca bineyim. İnşallah bu videomda diğer videom gibi tutar. Diğer videom dediğim en hızlı araba ve motoru denediğim başlık var ya hani. Öyle yüz yirmi yedi bin mi ne izlenmiş. İnşallah onun gibi tutar veya daha fazla. Arkadaşlar like atarsanız iyi olur. Yani attığınız zaman video yayılıyor arkadaşlar. Mesela bazı kişilerin karşına çıkıyor like atınca. Onlar da izlemek isterlerse e, tıklıyorlar, izliyorlar. İşte o kadar. Abone olursanız da iyi arkadaşlar. İkisini de yapın. Abone ol, dört bin abone olmamıza çok az kaldı. iki yüz abone mi ne falan kaldı. iki yüz abone sonra hayırlısıyla dört yüz bin. Yo dört yüz bin ne dört bin abone olacağım. Bak yanlışlıkla söyledim. Demek ki dört yüz bin olacağız veya daha fazlası. Tabii olabilirsem bilmiyorum. Daha büyük konuşmamak lazım. Şöyle devam edelim biz arkadaşlar. Gelin bir bununla. Aa, ben parkur yapmadım ya. Bu herif nasıl süper güçlü mü? Arabayla çarptım, hiçbir şey olmadı. Bu Rope Hero'ya bir şeyler olmuş ya. Garip. Aa bak silah alabiliyoruz. Alayım şunu. Vay bak bir iki kutu da mermi verdi. on iki mi ne verdi veya bir K. Aa şimdi on iki K. Arkadaşlar size alacağım silahı göstereyim. Gelin hızlıcana. Ee, nerede nerede nerede? Heh buldum. Bunu alacağım arkadaşlar, yüz bin lira. Artık hileli oynayamıyorum. Hilesiz oynuyorum. Çünkü hileli oynayınca böyle tadı tuzu kalmıyor ya. Böyle bir amaç olmayınca artık fazla zevkli olmuyor. Şöyle ters takla atabilir miyim? Atamadım. Hızlanmam gerekiyor çünkü. Neyse gelin polislerden kaçalım.
Şimdi bir başlık düşünüyorum. Acaba nasıl yapsam başlığı? Ee, ha, nasıl daha iyi olur? Ee, iki tane başlık düşünüyorum. Şöyle parasız alınabilecek en iyi iki tane araba veya motor veya artık şey yaparım. Parasız alınabilecek en hızlı motor ve araba. Aynısını dedim galiba ben. Ee, şey diyeyim bir de polislerden kaçtım diyeceğim. En hızlı motor ve araba artık. Artık o zaman bakarız. Ben tabi söylediğim gibi yapmaya da bilirim, belli değil. Of, çok kötü çarptım. Zaten siz görmüşsünüzdür başlığı şimdi. Böyle hızlanalım biz. Şöyle bir düz yoldan gidelim. Bak. Ya motorla çok motora çok az bindik ya. Belki bir motora falan bineriz tekrar. Veya tanklı yere gideriz, helikopter alırız. Çünkü video çok kısa oluyor. Ve veya e, Joker'in yanına gidip Joker'i de öldürebiliriz. Bilmiyorum artık. Geçen en çok izleyen videom Joker'i öldürmüşüm. Böyle fotoğrafı falan var. Ondan sonra da böyle en hızlı araba ve motor denemişim. Bu kırmızı şey ne? Ya boş yere zevkim gitti ya. Ne güzel hızlanmıştım var ya. Şunu alayım ama gelmişken ya, işe yarıyor bunlar biliyorum. Aldım. Şunu da alayım hatta. Tamam, fullledim. Pompalı mermisi fullendi yani. Ne? Bu kadar yavaş olmaması gerekiyordu da. Neyse zaten çok fazla hızlanamadım. Aa, tekerin içi dışı falan kırmızıymış. Deniz ne güzel gözüktü gözüme. Yok tamam. Yakından güzel, uzaktan güzel gözükmüyor. Bir tekneye falan binelim yoksa devam mı edelim? Sanki canlı yayındayım. Mesaj yazabileceksiniz de. Gelin Joker'in yanına gidelim. Bakın şurada kırmızı ışık yanıyor. Bir drift atayım şöyle. Pek drift olmadı ama. Keşke yeşilli motor alsaydım. Dediğim gibi bu araç da hızlı bu arada. Geldik sayılır arkadaşlar. O kırmızı dumanlar çıkıyor. Neyse ki geldik geldik. Bir yere daha çarpmayayım ben. Canım az kalmış. Ay benim canım değil, arabanın canı. Lan nerede kaldı? Neyse şöyle bir dönelim bir bakalım. Heh, geldik arkadaşlar, geldik. Evet şurada. Bakalım nasıl silahlarımız var. Ha, şunu kullanalım canım.
Bekleyin şimdi. Şuradan şu silah mermi almak lazım ya. Polisleri kurtaracağım. Dön. Oo. Hop mermi tazele. Sanki şey oynuyorum. Standoff iki veya P U B G silah oyunu gibi. Evet, kendi adamını patlattı. Bunun gibi başkan var ya. Kendi kendine zarar veriyor. Hop üstünden atladım. Araba arkada ne güzel gözüküyor ama böyle. Baba. Canım azalıyor. Hayır, öleceğim galiba. Ben bitti demeden bitmez lan. İlk önce senin şu adamları indirmem lazım. Ne? Ha tamam, canım iyiymiş, tamam. Bombaya yakalandık da. Hadi. Kafasına sıkayım, kafasıyla vururum. Lan merminin bitecek zamanı mıydı? Heh tamam, indirdim, yes be. Şöyle şunları falan alayım. Exit. Ben bir ara onun anlamını çevirip alta eklemiştim. Hangi videom olduğunu hatırlamıyorum ama. Bak şimdi ben bu aracı patlatayım mı? Polisleri kurtardım. Onlar şimdi benim peşime düştü. Ya ben olmasam Joker sizi elden geçiriyordu lan. Allah'ım. Aa bu Joker... Ha tamam, kutuymuş, pardon. Ay gelin şu banka soygununu yapalım. Ben bunu hilesizken oynadığımda çok yapardım. Zevkliydi çünkü. Parası azdı ama yapacak bir şey yok. Gelin sonra sizi bir yere götüreceğim böyle. Hadi, hadi aslanım, hadi yaparım. Az kaldı, elim elim yüzünden. Tamam, yes, yaptım, bir yıldız olsun. E, kaç para aldım? Bir beş yüz dolarcık almışımdır herhalde. En hızlı araç ve motor buradan geçseydi mükemmel olurdu. Aha motor galiba buldum. Yo, o siyahlıymış. Ya ben sabah olmasını bekleyeceğim ya. O sırada videoyu durduruyorum. Arkadaşlar polislerle bir savaş vermişim. Bir de tekmeyle. Hiç silah kullanmadım. Neyse e, canım epey bir azaldı ama kalkanım e, yarısı duruyor neredeyse. Şimdi gelin size o yere göstereyim. Şöyle ismini söyleyeyim, burada falan sıkıntı çıkar YouTube'da. Belki tam çıkmaya da bilir, bilmiyorum da. Ama yeri şöyle anlarsınız zaten, ben bir götüreyim. Oradaki oyunları falan oynayamayacağım. İpucuyu verdim zaten, anlamışsınızdır daha. Şimdi yolda bulursak, heh, motoru buldum bak. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gel bakalım. Bak bu polis ters yöne doğru gidiyor biraz. Kafasında var galiba.
Lan bir dur ya, bir dur, Allah Allah. Covid on dokuz içeride virüslü insan var. Ha, polis de anladı tabii. iki bin yirmi dört yılındayız ya. Polis şey değil. Ya şunu yakalayabilsem. Hadi ya, of. Bak kaçıyor ya, sanki ezeceğimi biliyor. Lan, lan görmüyor musun sana neler yapıyorum? Yavaş çarpıyorum değil mi? Al hızlı çarpayım. Ben hızlı çarpıyorum gene düşmüyor. Herifler nasıl motora tutunmuşsa. Diyeceğim motorda emniyet kemeri var. Motorda emniyet kemeri nasıl olsun? Neyse yapacak bir şey yok. Dur tekrar deneyeceğim şöyle. Bak. Ha çok şükür. Oh be. Sonunda be. Bak bak nasıl. Bak. Yamulmuşlar şurada. Yaşlı dede gitti bak. Bu çok fena olmuş. Of kafasına bakın bak. Yamulmuş. Bu bana vurur şimdi. Lan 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 cana bak, cana cana bak. Hayır sağlık almam lazım. Sağlık al hemen. Hayır yedi bin T L'm gitti. Hayır. Ya polis. Kadın, kadına ne oluyor ya? Sen git bulaşıkları yıka. Ne işin var senin burada ya? Lan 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 lan. Hayır ya. Of ya. Gelmiş bana sıkıyor ya. Aa polise de vuruyor. Polise de. Yo bana vuruyor. Yerde iki adama da vurulmaz be. Polis tutuklamış zaten. Lan sizi, sizi kafama kazıdım lan. Dışarıda göreyim kafanıza sıkacağım. Neyse hadi neyse boş verin. Lan hadi. Gerçi şimdi o kadar bonkör olamayız çünkü bin lira bin lira paramız biter. O yüzden hızlıcana kaçıyoruz. Kaçabilirsek yani. Bak duvarı deleceğim geçeceğim. İyi izleyin beni. Ne? Ya görmedim onu. Neyse bir şey olmaz, telafi edeceğim. Hızlı bir tane daha yolla. Hadi üç saniye. Ya hadi. Ya of. üç saniye kaldı ya. Neyse bir şey olmaz. Yapamadım. Yapacak bir şey yok. Ee, neresiydi o yer ya? Gerçi burada da göstermez ki. Ya şu taraflarda bir yerde olma. Aa buradan direkt girmek varmış. Gelin öyle yapalım. Hiç uğraşmayayım ya. Start. Bakın geriliyor şimdi. <laughs> Oradakilerin kafasına sıkacağım. Bakın hileliyken ben bu arabaya binerdim mesela. Bu arabaya binerdim. Allah korusun o içecekte. Bak seviniyor, seviniyor. Kazandı ya, seviniyor. Bak tekrar oynuyor. Sevinsin, vuracağım. Sevinci kursağında kalsın.
Ha ha. Çok zevkliymiş. Bak bu bayıldı, şimdi uyanınca bana sıkar. Gel lan, siz niye pis işte çalışıyorsunuz he? Ben de pis adamım ha, ona göre yani. Yo ben güzel adamım, temiz adamım. Pis adam değilim. Lan size ne oluyor lan? Gidin bulaşıklarınızı yıkayın. Çamaşırları asın. Bunlar da böyle ortuluyorlar. Sinir oldum. Niye sıktın? Sinir oldum. Açıklama yapmak zorunda değilim ben size. Bir ölmediniz. Bak bu bayılmış ha. Neyse bu biraz üzülsün. Öldü ya arkadaşı. <laughs> Çok kötüyüm ya ben. Lan korkak, bana vurman lazımdı. Demek sevmiyormuş arkadaşını. Bak ben de senin kafana topuğuna sıkayım şimdi. Neyse sevdim bunu ya, sevdim. Dön, kolunda dövme var. Evet topuğuna sıktım. Daha yürüyemez o. Ee, şimdi ölmek isteyen bak bu sevinecek mi üzülecek mi? Oynuyor şimdi bu, bekleyin bekleyin. Ya daha doğrusu bekleyelim. Aa bu da sevindi, gel sevincini kursağında bırakacağım. Of nasıl düştü yere. Şarjım on be. Neyse şuralarda bir yerde dans etmeleri ge- Siz niye pis işte çalışıyorsunuz lan? Bu da çalışanlardan. Koruma herhalde. Ölmüştür ölmüştür herhalde. Bu araç güzel bir araç be. Ne lan pis yerde oturuyor. Bak bu da burada çalışıyor. Çalışmayın lan böyle pis işlerde. Artık kimse burada çalışmaz diyor. Diyecekler ki burada her zaman adam ölüyor falan. Biz burada niye çalışalım? Şimdi arkadaşlar bu kumar olmuyor. Bunda bir şey kaybetmiyoruz. Ondan dolayı yapalım. Bak, bu kumar değil. Hiçbir şey kaybetmiyoruz öylesine. Ödül veriyorlar. Aa pompalı silah çıktı. Vay be. Bak ben şimdi size neler yapacağım bu pompalı silahlarla. İyi ki verdiniz bana. Uçurdum herifi. Sen, size ne oluyor lan? Teke tek gelin gel. Oo topuna sıktım, uçurdum herifi. Bir, te, bir kez daha. Evet sizi can çekiştire çekiştire öldüreceğim. Hak ediyorsunuz. Bak bu bayılmış mı yaşıyor mu? Yaşıyormuş. Ya bu pompalı çok zevkli ya. Vuruyorum uçuyor herif. Bayıldım pompalıya. Heh, siz şimdi dans ediyorsunuz değil mi? Niye böyle yerlerde dans ediyorsunuz? Gel gel buraya, ne kaçıyorsun lan? Bak bilerekten ayaklarına sıkıyorum her zaman ki ölsünler. Ya ölmeleri için değil, can çekişsinler. O ensesine sıktım, kesin ölmüştür. Bunun da ensesine sıktım. Bak ilk önce canlarını acıtıp sonra öldürüyor. Ben de oynuyormuşum şimdi bir de. <laughs> Ben bir kere oynuyordum, bir kaybettim var. <laughs> Ama kötü bir şey arkadaşlar. Yani siz bak seviniyor. Geri zekalı. Bu kadar olay oldu. Hala şey oynuyor. Söylemeyeyim. Ne olduğunu biliyorsunuzdur zaten.
Bak şey, bunu biliyorum. Kurtlar Vadisi'nde görmüştüm, böyle çevriliyor falan. İsmini söylemeyeyim. İsmini biliyorum zaten de. Siz anlamışsınızdır zaten. Bak bu da hala oturuyor. Bunları öldürüyorum öldürüyorum, akıllanmıyorlar. Bundan sonra direkt işi bitireceğim. Kafanıza sıkacağım. Mermi bitiyor sonra. Lan! Erkek adam vay be vay be. Bak bu karı gibi ancak kaçıyor. Gerçi karılar bile sıkıyor da. Karı değil hayvan, kadın kadın. Kibar ol biraz. <laughs> Orkun Işıtmak. Hadi heh, tamam vurdum, tamam iyi. Heh. otuz altı dolar. Sen niye film izlermiş gibi bizi izliyorsun lan? Görmüyor musun burada katliam yapıyorum. Kaçsana. Film izlermiş gibi izliyor ya. Hadi. Arkadaşlar video like, kanala abone olmayı unutmayın. Bunları öldürüyorum öldürüyorum, bitmiyorlar çünkü. Oo, bunlar ne biçim kaçıyor böyle. Bunu anca taramalı silahla. Evet, bunun da işi bitti. Temizledim burayı. Yes be. Tam da zamanında. Hadi arkadaşlar Allah'a emanet olun. dört bin abone olmamıza çok az kaldı. Abone olursanız sevinirim. Tabi zorlamıyorum, isterseniz olun. Like atabilirsiniz. İkisini yapın daha iyi olur. Like atarsanız video yayılır, siz bilirsiniz. Allah'a emanet olun.